Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Çılgını. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizdeki oyun arkadaşlar Stardew Valley arkadaşlar oyunun ismi. Arkadaşlar serimizin ilk bölümünde size evimi falan göstereceğim, çiftliğimi falan arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız gelen bütün videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yorumlarda da daha böyle çiftliğim için ne yapmamı söylerseniz ben de onlara bakarım. Elimden geldiğince yaparım arkadaşlar. Şimdi şöyle çiftlik turumuza başlamadan önce bir bakalım. Ruhların keyfi yerindeymiş. Hava durumumuz yarın güneşli. Adada açık ve güneşli. Nefessiz kaldım. Neyse şu kıyafetlerimize bakalım. Şapkalarımız böyle. Zengin, memur, avcı, denizci, fötr, çöpten şapka. Gömlek, açık yeşil, tunik neden aldıysam bilmiyorum. Gömlek, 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 gömlek. Zaten çoğu şeyim benim gömlek. Çiftçi pantolonumuz var arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Ayakkabılarımız var. Spor ayakkabıları, uzay çizmeleri, cüce pabuçları, ateşte yürüyen çizmeleri, buzul botları, yine cüce pabuçları, yine buzul botları, yine spor ayakkabıları ve yine deri çizmelerimiz var arkadaşlar. Yüzüklerimizde küçük parıldayan yüzük, savaşçı yüzüğü, zümrüt yüzük, dikenli yüzük. Şöyle benim kullandığım şeyler de arkadaşlar. Altın kazma, galaksi çekici, usta sapanı, 22 tane taş var, galaksi kılıcı, obsidyen kenar, bakır tepsi. Normal zaten bunları biliyorsunuzdur arkadaşlar oyun oynuyorsanız. Süt kovası, sulama kabı, tırpan, bak çelik balta, iridium oltası ve çapa. Şu anlık bende geliştirilebilen ve geliştiremediğim ürünler çapa ve şey diyebiliyorum. Çapa ve sulama kabı diye. Çünkü zaten tırpanı siz madenin sağındaki yerden alıyordunuz galiba. Tam hatırlayamadım. Yani taş ocağından alıyordunuz diye hatırlıyorum arkadaşlar. Neyse ben devam ediyorum hemen şöyle. Burayı da gösterdik. Şurada arkadaşlar şöyle dekorasyon eşyalarımız var arkadaşlar. Burada da şöyle özel şeyler var. Ejder dişi, gübreleyici, peri tozu, basınç şeyi, galaksi ruhu arkadaşlar. Başka canavar kokusu, adaya ışınlanma totemi, sonra dışkan sıvımız var. Prizmatik peltemiz var. Altın yumurtamız var. Deve kuşu yumurtamız var. Muz fidanımız var. Kiwi tohumumuz var. Mangomuz var. Kiwi meyvesi var. Mango deyince hemen aklıma bir şarkı geldi de neyse. Tamamdır. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle Joja kolamız olmuş burada. Hemen Joja kolamızı aldık arkadaşlar. Şöyle bir dışarıya çıkalım diyeceğim de ben neden çıkamadım? Hata, hata, NPC gibi böyle. Şöyle İnek mü dedi bize. Evet. Şöyle geldik arkadaşlar. Yemimizi aldık. Demir külçemizi, altın külçemizi ve bir tane daha demir külçemizi aldık. Buraya hepsini boşalttık. 47 tane demir külçemiz, 54 tane altın külçemiz, 66 tane de bakır külçemiz olmuş arkadaşlar. Şöyle bakın hemen maden şeyine de tamamdır. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Burası da madene giderken alabileceğim yiyecekler arkadaşlar. Burası da madenin diğer bir şeyi. Şurada da arkadaşlar bu meşe reçinesi, akçaağaç pekmezi falan gibi şeyler biriktiriyorum. Mesela meşe reçinesiyle ne yapacaksın diye sorarsanız fıçı yapacağım. Evet, fıçı yapacağım. Şöyle göstereyim. Çiftçiliğim 10 seviye, madenciliğim 10 seviye, toplayıcılığım 10 seviye, balıkçılığım 9. Bunu 10 yapıp tütsüleyici alıp şuradaki şeyleri de tütsüleyeceğim arkadaşlar, balıkları da. Şöyle göstereyim. Bunlar tamamdır. Mavi mor gibi gözüküyor. Neyse. Savaşmamız da 7. 18 tane altın cevizimiz, 3 tane de çuy taşımız var. Sonra cüce diline çeviri rehberi var cüzdanımızda. Paslı anahtar var. Bir de kuru kafa anahtarı var. Bunlar zaten maden anahtarları falan. Kalp durumlarımız da şöyle insanlarla. Şöyle göstereyim. Bu arada şunu da çaktırmayın. Tamamdır. İnşa edebileceğim şeyler şöyle sınırlı. Haritamız böyle. Bizim çiftliğimiz de burada. Şöyle atımızı alalım. Bekle. Satacağımız şey. Yemleri kullanmıyorum. O yüzden satıyorum. Bugün bir kavun tohumunu gidip adaya ekeceğim. Zaten sarımsağımız var, buğdayımız var. Bunları şey kurbağasına vereceğim. İsmi neydi o kurbanın ya? Neyse. Geregü falan diye konuşuyor. Biliyorsunuzdur belki arkadaşlar. Neyse şuradan yumurtalar alamıyorum. Heh. 3 tane yumurta var burada. Ördek yumurtası neden yok? Lan ördek yumurtası neden yok? Neyse bak şurada bir tane şey var. Onu kıralım. Kazma gel buraya. Ha, akçaağaç varmış. Kırdık onu. Şurada yengeç çömleklerimiz var. Burada tavuklarımız geziniyor. Şuradaki çimlerde falan yiyorlar. Burada da şöyle arkadaşlar meşe palamutlarımız var. Meşe reçinesi üretiyorum. Dediğim gibi fıçı yapacağım bunlarla. Zaten gördüğünüz gibi demirlerimiz, altınlarımız, bakırlarımız falan çok fazla olduğu için zaten bizim onlara ihtiyacımız yok. Bizim meşe reçinesine ihtiyacımız var çoğunluk olarak. Keşke önceden biriktirseydim diyorum. Eğer siz de oyuna yeni başladıysanız bunlardan biriktirmeyi unutmayın. Çünkü çok önemli bunlar arkadaşlar. Böyle mesela bir tane bile ağaç mı ektiniz? Ama ona bir tane arkadaş takın arkadaşlar. Ondan gelen şeylerden de zaten yararlanırsınız. Ama her ağaçtan bir tane bile ekmeniz sizin için yararlıdır. Sakın ola da onları satmayın arkadaşlar. Yine siz bilirsiniz ama ileride işinize çok yarayacak.
Benden söylemesi diyelim. Şöyle kulübümü göster, barakamı göstereyim arkadaşlar. Burada şöyle kavanozlarımız falan var. Burada yıldız meyvesi üretiyoruz. Şöyle göstereyim yıldız meyvesini. Fıçı, ben bunları biriktiriyorum. Fıçı yapınca bir tane daha baraka yapacağım. Şuraya arkadaşlar, şöyle şuraya. Oraya da bir tane daha baraka yaptıktan sonra oraya da şey yerleştireceğim fıçılarımı. Şöyle burası da seramız arkadaşlar. Biz de fıskiye tamamdır. Şeydeydi bunlar. Adadaydı. Adadan aldım. Buraya getirdim. 3 tane orada var zaten. Yeter dedim. Şimdi tamamdır. Şurada da böyle yıldız meyvelerimiz yetişiyor. Her yer sulanıyor. En alttaki yer sulanmıyor bir tek. Onu da tam ayarlayamamışım galiba. Bekle. Mesela bu nereye kadar sulayabiliyor? 2 sulayabiliyor. 2, 2. Ya bunu bir tane daha alta alabiliriz şu an. Hatta öyle yapalım. Olur. Tamam. Hocam. Şunu ben bir alta alayım. Oraya da yeni tohumlar ekeriz arkadaşlar. Şöyle seni aldım. Seni kırdım. Seni aldım hocam. Şöyle. Nereye koyuyoruz? Buraya koyuyoruz. Buraya koyuyoruz. Şimdi daha iyi oldu sanki. Evet. 2 2. Tamamdır. Artık her yer sulanacak arkadaşlar. Şöyle. Şuradan da 2 tane yeterli değil mi? Yıldız meyvesi tohumu aynen. Şöyle. Hatta dur biz 3 tane alalım. Boş kalan bir tane daha yer vardı. Oraya koyalım arkadaşlar. Ekelim. Şuraya. Şuraya. Bir de şuraya. Bunlar geç büyüyecek ama olsun. Şöyle. Bunlarımızı da sulayalım. Şu fıskiyelere de artık ihtiyaç kalmadı. Kaldıracağım bunları da arkadaşlar. Bugün gidip Pierre'den ağaç tohumları satın alacağım. O ağaç tohumlarını da yine şu kenarlara falan ekeceğim. Buraya da bir dizayn yapmış olacağız arkadaşlar yani. Atımı aldım. Şöyle mantarlarıma doğru gidiyorum. Bakalım. Mor mantar var mı? Yokmuş. Mor mantar benim için önemli. Madendeyken yiyorum. Çünkü çok fazla can ve enerji veriyor. Bu arada 3 tane normal mantar, 3 tane de kırmızı mantar geldi. Bak çok güzel ses bak. Mı mı falan diyorlar. Çok güzel. Bunları sattım hocam. Fıskiyeleri ne yapsak ya? Fıskiyeleri şuralara falan bir şeyler ektiğimizde kullanırız. Şuraya koyacağım. 13 tane fıskiyemiz var çünkü. Gidelim şu peynirlerimizi toplayalım. Peynirlerimiz de olmuş çünkü arkadaşlar. Bu arada hep altın yıldızı geliyor bana peynir ve mayonezler. Bunu neden olduğunu bilenler yorumlara yazabilirler. Uzun zamandır olduğu için mi bilmiyorum. Sütler, yumurtalar falan. Çünkü uzun zamandır var tavuklar. Neyse bugün bir Pierre'e gidelim. Oradan yetişebilirsek adaya gidelim. Şu kolyeyi verelim o yaşlı teyzeye.
Bir tane de 3 tekli espresso içelim ki hızlanalım. Ama adada içeceğim. Çünkü burada zaten çok gerek yok. Atımızı da çağırırız yanımıza, at flütümüzü. Aa, size şeyi göstermeyi unuttum. Değerli böyle nadir eşyalar dedim ya, at flütü. Bunu çalınca mesela atım orada ya. Şöyle çalayım. Düt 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 düt. Geldi. Bindim. Bitti bu kadar. Çok güzel bir eşya bu da yine. Şöyle bu keresteleri de... Abi ne yaptım ben ya, neyse. Kırdım yanlışlıkla. Şöyle gidelim. Kerestelerimizi de buraya bırakalım. Tam ben çıktım, yapraklar da arkamdan geliyor. Öyle çok güzel oluyorlar ya. Benim 500 tane falan kerestem olması gerekiyordu. O 100 keresteyi ne yaptım diye soracak olacaksınızdır bence. O ben 100 keresteyi 100 tane kereste çit yaptım. Çünkü hiçbir işi yok şu anlık benim için kerestelerin. Görevimize bakalım. Birisi bana kırlangıç balığı getirebilir mi? Onlara doyamıyorum. Vallahi kırlangıç balığı tutamayacağım şu an hiç Clint. Ha, Krobus'a uğrayalım biz bir. Pierre'e uğramadan önce. Şöyle. Krobus yüksekli espresso seviyor mudur acaba? Kahve seviyor ama bilemedim. Vermeyeceğim. Hani bir düşünmedim değil ama. Seviyor mu diye. Tamam kardeşim, sen bana bir şey satacak mısın? Bütün jöt. Alırım. Nasıl lan, alamıyorum ha. Görmedim yanlışlıkla bir an. Neyse. Satın alma simgesini görmedim yani. Çıktım şöyle lağımımızdan. Gidelim Pierre amcanın yanına. Oradan ağaçlarımızı satın alalım. Giderken bu arada şu çöpleri de karıştırayım. Belki güzel bir şey çıkar. Tanıdığım bir kişi bu çöpçülüğü meslek olarak yapıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Hani neden bilmiyorum. Aynı kişi bir de şey yapıyor arkadaşlar. Kazmayı da meslek olarak yapıyor. Hani mesela solucan çıkardı kazarsınız ya. Onu da meslek olarak yapıyor bu kişi. Neden yapıyor bilmiyorum. Soruyorum, hiçbir şey demiyor. Gülüyor sadece. Allah garip. Neyse. Şuradan arkadaşlar, benim eskiden zaten fidanlarım vardı. Ben onları kırdım. Dizayn yapmak için. Şimdi bir tane elma fidanımız vardı eskiden. Bir tane nar almak istiyorum. Şeftali yoktu. Şeftali alacağım. Kayısı alacağım. Tamam. Tamamdır. Bizim alabileceğimiz şeyler bu kadar. Levis ne yapıyorsun? Market alışverişini burada yapıyormuş bütün. Bana ne? Abi ben şeye gidecektim adaya değil mi? Saat 17'ye kadar yetişmem lazım. Yetişirim. Levis'in çöpünü de karıştırmadan gitmem. Gıcığım Levis'e.
Hatta bakın. Şortunu giyiyorum. Altın işlemeli hem de. Altın işlemeli yaptım Emin'in dikiş makinesinden. Biraz soluklanayım çünkü çok havası kaldım şu an arkadaşlar. <sighs> Geçeceğim direkt ben buraya. Şurayı açmak istiyorum. Bir tane daha altın ceviz çıkarıp ama işte altın cevizimiz yok iki tane daha. Ne yapalım? Çiftliğe götürün bakalım beni. Kuşlar, papağanlar. Artık ne diyeyim ben size ya. Neyse götürün. Götür işte yani. Tamamdır. Geregü. Hocam şuraya kavunumu ektim. Tamamdır. Bu kadar. Şöyle gidelim bir. Neyse kurbağayla konuşmak ya şimdi. Geregü falan der sinirimizi bu. Aa, dur dur dur. Biz 3'teki espresso içelim bir tane. Şöyle. Atımızı da yanımıza çağıralım. Bakın ışınlandı hemen. Oradan buraya. Şöyle geliyorum. İnşallah oradasındır teyze. Çünkü senin için 1000 G verip bu adaya geldim. Buradasın. Hemen gitmeden sana şunu vereyim. Şöyle. Bir ara sahnemiz var. Bunu biliyoruz zaten. Bu onun. Bunca yıldan sonra bile kokusunu taşıyor. Bu iğrenç kokuyu iyi biliyorum diyor bize. Biz de kusacak gibi olduk. Biliyor musun yavrum? Hayatımı burada yapayalnız geçirdim. Ama bundan hiç mi hiç pişman değilim. Kocama olan görevimi yerine getiriyorum. Bir gün yine birlikte olacağız. Evet, ahirette. Onu onurlandırıyorsun diyelim. Çünkü ölmüş birini bekleyeceğine hayatını yaşamalısın. Çok saçma olur bu kadın için. Bilgece konuşuyorsun. Evet. Bana huzur getirdin. Bu madalyon kalan hayatımda bana... Aa, buradan 5 tane altın ceviz gelecek. Biz şey açabiliriz. Kumsala. Şimdi bunun karşılığında senin için ne yapabilirim? Bir şey verecek. Bir de 5 tane altın ceviz. Ne tarifi hocam? Ne tarifi? Peri tozu tarifi. Bizde yok muydu ya zaten peri tozu? Neyse bunları da alabilirsin. 5 tane altın ceviz. Eyvallah kral. Neyse kraliçe. Tanımadığın yaşlı bir kadın. Temiz yüreğin sağ olsun.
Geldim şöyle arkadaşlar hemen. Şöyle arkadaşlar. Hemen atıma bindim. Kumsalı tamir etmeye gidiyorum. Kumsalı tamir etmeye gidiyorum. Çok mutluyum lan bugün. Aşırı mutluyum şu an. Şöyle gidiyorum hemen. Tık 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 tık. Şöyle hemen evimize gidelim arkadaşlar. Hemen beni bir rıhtıma atsanıza çocuklar. Papağanlar. Rıhtım. Tamamdır. Şimdi hocam at. Sen bir gel yanıma. Heh, şurayı bir düzenle. Sen şu 20 cevizi bir yak hocam. Yapın bakalım burayı. Aferin size. Aferin papağanlar. Burada gaz olması lazım. Dondurmada olduğu gibi acaba burada da oluyor mu bakalım. Olmuyormuş. Burası ne? Hem hocam biz şuradan gidebiliyoruz şimdi. Bütün jet define geldi daha iyi. Şurada baloncuk var ama. Mağara. Burada mağara var. Nerede o mağara? Burada mağara olması lazım. Şurada bir tane deniz kızı olması lazım. Şurada düğmeler falan olması lazım. O sonradan geliyordu galiba. Yanlış attık. Joja Cola ne alaka abi baloncukta ya? Biz zaten her gün bir tane Joja Cola üretiyoruz hacı yani. Aslan balığı. Yanlış attık hocam. Baloncuğa denk gelmedi yine. Bu sefer tam denk geldi hocam. Abi hep çöp çıkıyor bu baloncuktan da ya. Bıktım, yeter artık, gına geldi. Bak yine ıslak gazete çıktı. Hele şükür. Ha yine ikinci balonumuzu tutuyoruz yani, o kadar süredir buradayız. Yine aslan balığı.
İşte gidelim biz ya hocam. Bize bu kadar yeter. Şöyle hemen gidelim. Geçelim hemen şu ara sahneyle. Ara sahne değil de ben ara sahne diyorum buna. Atım bir gel bakayım sen yanıma bir. Nerede at sütüm benim? Şöyle hemen gidelim evimize. Biraz sessiz kaldım ama iyi geldi yani. O kadar süredir konuşuyorum çünkü. Gidelim şöyle evimize. Şunu da koyalım şöyle. Ne satabiliriz? Liflerimizi satalım. Jojo kolamızı da satalım. Tamamdır. Şöyle ne yapabiliriz? Abi biz şeylerimizi ekecektik, fidanlarımızı. Abi gel bakayım sen buraya bir. Tamamdır. İyi, unutmadım. Güzel oldu, harika oldu. Kereste çitlerimizi de harcadıktan sonra yeni kereste çitler yapacağız. Şöyle. Seni şuraya ekelim. Şöyle buralara ekeceğim çünkü ikinci ağaçta ekebilirim belki buralara, öyle düşünüyorum çünkü. Şöyle şuraya da bir yine düzenleyelim. Su kabımız boşalmış, sulama kabımız. Onu da dolduralım. Buraların hepsi sulandı mı? Tamamdır. Hocam bekle. Biz biraz daha tohum yapsak olur mu? Bir tane bundan. Hatta tamam. Bak 1 2, bunların hepsi taktik. 3 4 5 tamamdır. Taktik de nasıl neyse söylemeyeyim. Şöyle. Tamam. Da, bu arada baharatlı yılan balığı artı kahve yapacağım. Çöldeki madene gittiğimde. Şöyle hemen evimize girelim ve uyuyalım. Şöyle kedimizi sevelim.
Abi ses geldi gece. Arkadaşlar, tek gün geçirdik bugün ama doyasıya güzel bir gün geçirdik Stardew Valley'de. Yani bu videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Çok uzun bir video olmasın diye. Beğenirseniz güzel olur. Serinin devamı daha fazla gelir. Bu seri daha fazla uzun olur. Yine de şuna bakacağım ben. Merak ettim. Keyif yerinde mi? İki defa. Üst üste. Üst üste olmadı mı? Neyse. Yani arkadaşlar bu kadarı yeterli mi? Bence yeterli. Eğer daha uzun videoların gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın görüşlerinizi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.